Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyası dersleri on üçüncü bölümdeyiz ve uzun yaprak yapımını anlatacağım sizlere. Ben böyle bir e, kayanın üzerine başlamayı tercih ettim. Genelde yazma modellerinde de zaten böyle bir kaya üzerine yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaprağımı iki tane ile göstereceğim sizlere. Yalnız e, farklı da olabilir. Hani modelinizde nasılsa o şekilde yaparsınız. Ben sadece şimdilik e, nasıl yaptığımı göstermek için iki ile başlayacağım. İki tane zürafa yaptım. Şimdi ilk zürafama geri dönüyorum. Burada bir tane çitlek yapacağım. Kenar çitleğimi yaptım. Ve e, yaprağımın artmasını istemiyorum. Sadece düz bir şekilde uzamasını istiyorum. O yüzden tekrar bu zürafamın içine batacağım. Ve yandaki zürafaya geçeceğim. Gördüğünüz gibi çitleğim dışında yine iki zürafam var. Yine ikinci zürafama batıyorum, geri dönüyorum. Buraya çitleğimi yapacağım. Baştakine tekrar batacağım arkadaşlar. Yani bunun içine iki defa batmış oluyorum. Biri çitlek için, biri zürafam için. Diğer zürafaya geçtim. Bu yaprağımızın şöyle bir özelliği var. Bu tarafa doğru e, kıvrılacak şu an. Elinizle de yönlendirebilirsiniz. Tekrar zürafamın içine batıyorum.
Genelde yazma modellerini verirken e, mesela söylüyoruz beş çitlekli bir yaprak diye. O zaman kenar çitleklerini saymamız gerekiyor arkadaşlar. Yaprağımızı e, kaç çitlekli yapmak istiyorsak ya da modelimizde kaç çitleği varsa bir, iki, üç tane çitleğimiz var. Biz beş çitlekli bir yaprak yapalım şu an. Tekrar içine batıyorum yaprağımı azaltmamak için. Ve son çitleğimi yapıp nasıl bitirdiğimi göstereceğim sizlere. Son çitleğimi yaptım. Tekrar içine battım. Diğerine batıyorum. Eğer modelinizde farklı bir şekilde değilse, yani üzerine, yaprağın üzerine daha başka bir şey yapmayacaksanız, bitirirken de şu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Onu da göstereyim. Tekrar buraya çitleğimi yapıyorum. Bunun içine tekrar batmıyorum. Çünkü artık bitireceğim. Direkt önündeki zürafaya batıyorum. Yani bir tane zürafam kalıyor burada. Bir tane zürafamın da üstüne batıp oraya da çitleğimi yapıyorum. Ve yaprağımı bu şekilde bırakıyorum. Evet. Uzun yaprağımızı tamamlamış olduk.
Şimdi bu yaprağımızın e, çitleklerimiz sağ tarafında. Eğer sol tarafına yapmak istiyorsak ne yapacağız? Bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Yani e, iki tane ile başlayıp çitleklerimizi bu tarafa o şekilde de yapabilirsiniz. Eğer kafanız karışacaksa da ben direkt oyamı şu şekilde çeviriyorum. Ve burada yaptığımın aynısını buraya yapıyorum. Bu defa ne oluyor? Çitlekleri bu tarafta olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi aslında hiç kafanızı da karıştırmanıza gerek yok. Direkt oyamızın tersini çevirerek buradan iki tane ile başlarsak ve aynı az önce yaptığımız işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi çitlekleri hep sağ tarafta yaptığımız için yine çitleklerim ortaya gelecek. Yani çiçeğimin ortasına gelecek. Bakın ilk çitleğimi yaptım. İlk zürafamı yaptım. İkinci zürafamı yaptım. Yine ikinci zürafama battım. Aslında az önceki işlemin aynısını yapıyorum. Sadece işimi çevirdiğim için çitleklerim bu tarafta ve yaprağım bu tarafa doğru meyillenecek. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.